Şimdi geri vites takacaksın. Kıyıya kadar gelip trimi de kaldırmayı unutma. Sonra motoru stop edeceksin, atlayacaksın.
Ya ben sonra bir daha çıkıp kahvaltı mı yapacağım? Bence şimdi kahvaltı yapalım. Zaten çapa takılı.
Ha, o zaman biraz öne doğru çekeyim. Doğru ya lan, kahvaltı yapacağım. Geri.
Ne yapayım şimdi?
Dur motoru durdur sen. İyi mi böyle?
Ha, güzel. Breakfast time! Aga koy bize ait aga.
Sen şuraya mı otursan acaba ya?
Ha, buraya oturacağım da. Şunun kapı.
Çünkü denge biraz bozuldu. Şunları alayım. Dostum bir şey söyleyeceğim.
Yaptım tabii.
Ya bana inat olsun diye mi bu kadar domates getirdin?
Al. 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 Yok, yok peynirimi yediniz.
Heyo.
Yok domatesimi yediniz. Al. Al. Al.
Sevgili dostum bak olay o değil. Sen tamamen yanlış anlıyorsun.
Yok hep aynı şey. Fıstığımı yediniz.
Hayır hayır.
Domatesimi yediniz. Peynirimi yediniz. Abi hep mi senin şeylerini yiyoruz biz ya?
Bak kesinlikle öyle bir şey. Ben o gün sana bir gece, daha doğrusu bir gün önce dedim ki dostum,
Bıçak getirdin mi lan? Bıçağın var mı?
bıçak iyi soru, şunda vardı. Her şeyini hazırlamış. Bak konu neydi biliyor musun? Şimdi ben siz alacaksınız diye domatesi az getirdim. Arkadaşlarıma yetmedi diye üzüldüm ben o gün. Peyniri az getirdim. Arkadaşlarıma yetmeyecek diye bir de bak çakallık yaptım.
Hayır hayır, sen üzülmedin. Sen üzülmedin Yusuf.
Ben ne zaman orada martıyla falan şarkı söyleyen oltayla ilgilensem peynire daldın. Denize dalar gibi peynire daldın.
Dostum martı değil diyorsun bir de.
Orada krater açıldı resmen lan.
Hayır böyle bir şey yok. Al. Al. Al.
Elbette ki yiyeceğim o domatesten. Yani beraber yiyeceğiz. Benim tek derdim arkadaşlarım az yedi domatesi. Yani o gün ona üzüldüm biraz. Eğer yalansa sen de öyle yani bunu hissettirmediysem sana yapacak bir şey yok.
Yazıklar olsun. Şunu.
Ama üzüldüğüm nokta oydu. Hayır lan hatırladım, öyle değildi.
Ne?
Hakan dedim peynir getir dedim bak. Domates getir. Tamam mı? Sen ne dedin? Bana verdiğin cevabı bana bir söyler misin? Ne dedin?
Ya ben simit kahve yapacağım dedim.
Sen bana dedin ki dostum bana sadece simit ve kahve yeter. Başka bir şey istemiyorum dedin.
Ama zeytin çok güzel.
Yemeyeceğim dedin.
Zeytin çok güzel yapmışsın. Ne yapayım yani? Ben doyamadım.
Hayır.
Hayır doyamadım ama ne yapayım?
Ben mi suçlu oldum sonra?
Ama hayır. Suçlu değilsin ama 3'ün 5'in lafını yaptın yani.
Yapmadım. Çünkü kızdım o anda sadece. Yetmemesinden değil.
Sanki bak ben bugün...
Bir bildiğim var da ben Murat'ın yanında staj gördüm.
Mesela bak bu...
Ben deniz eğitimimi, balıkçılık ve kampçılık eğitimimi Murat'ın yanında yaptım. Bir bildiğim var da böyle söylüyorum. Sana dedi denizde kahvaltı güzel oluyor dedim bak. Zeytin, peynir, domates, simit, çay.
Demiyor. Hayatımda ilk defa denizde kahvaltı yaptım. Onu evet.
Bunu ıskalamamalıydım dostum. Bir şey söylüyorsak bu kardeşim bir bildiği var demek. Bir dakika şimdi. Al. Bak. O gün bitiremediğin krem peyniri doya doya ye, bunun içine gömül diye getirdim yine.
Ulan hani krater? Normal yenmiş o.
Düzelttik sonra evde. Çoluk çocuk hep beraber kenarlarını alarak o krateri yok ettik.
<laughs> Ne dediniz? Of oğlum çok güzel olmuş lan. Senin tabağın var mı?
Bir dakika dur.
Şunu şuraya doğruyorum o zaman ben ortaya.
Şuraya koyayım mı şimdi şu bitince? Abi buraya, abi hepsini yiyemeyiz zaten. 3 tane falan doğra, 4 tane. Dostum şöyle yapalım mı? Bak şunu çöp yapalım. Çöplerimizi buna atalım, okey.
Sabah önce üşendim biliyor musun? Lan gitmesek mi falan filan dedim de.
Zaten o mesajlardan anladım ben. Senin dedim ki bunun gelesi yok, bana şey yapıyor.
Oğlum bizim ama...
Hani ben ulan biraz rüzgar var hadi gitmeyelim desem. Sen de hazırdın değil mi? Tamam dostum gitmeyelim diyecektim.
Oğlum ben geçen hafta da saat 5.30'da kalkmış adamım ya. Al gözün doydu mu al.
Yeter lan yeter.
Yo yo yo.
Oğlum yapma hepsini, yenmez. Şu peynirin kenarlarından alayım da senin açtığın krater görünmesin.
Yazıklar olsun. Bundan sonra kendi peynirini kendin getir. Of oğlum nerede benim sivitlerim?
Dostum bak şu tulum peyniri.
Aa.
Al şunun içinde. Bak. Şunun üzerine ben de şey yapayım.
Aa bu ortaya domates koyalım. Ha.
Burada başrolde zeytin var bence.
Bir dakika zeytini bir şeyin içine koyalım da.
Ben bu arada bu zeytin içinde Ayfer'e teşekkür ederim.
Şuraya koyalım da değil mi?
Hangi kameraya teşekkür edeceğim?
Evet.
<laughs>
Dostum üçlü çekim var şu anda.
Zeytin çok güzel olmuş canım. Ellerine sağlık.
Wow süper.
Yani seneye daha fazla yaparsan <laughs> daha çok yeriz.
Güzel olmuş lan zeytinin ekşiliği falan güzel ya.
Dostum içine zeytinyağı koydum. Limon sıktım ve şu limonun aroması geçsin diye kabuğuyla beraber içine attım. Çok güzel oldu.
Gözde de bu sene zeytin yaptı. İlk defa güzel oldu onunki de. Hadi bakayım.
Takıldım be dostum. Hemen alınıyorsun sen de, anlamadım.
Yok oğlum, ne olacağım ya?
Bir daha senin peynirini yemeyeceğim. Al domates istediğin kadar getiriyorum falan.
Ben gözüm doysun istedim yani. Yoksa ben bir problem yok yani.
Ben küçük bir şakacık, küçücük bir espricik yaptım ya.
Bak. Buraya şeye geleceğiz ya kampa.
Bak şurada da peynir var.
Aga kampa geleceğiz ya. O zaman da yine tekneye çıkalım. Bazen teknede oturalım.
Ne yapacağız teknede?
Çadır orada dursun, biz burada böyle oturalım.
Hı.
Fethiye'de başka koy görmedik doğru dürüst ama benim en sevdiğim koy, yani en beğendiğim koy burası. Gördüğüm tek koy dediğim için değil yani. Hani
Yani görsel olarak olmasa bile bu koyda rahat ediyoruz.
evet, evet.
Ben onu anladım. Ya bu koy bize hitap ediyor abi.
Çok iyi abi, baksana ya.
Hani çadır kurma yeri var. Çıkıp işte balık temizleme, balık pişirebileceğin yerler de müsait hani.
Bence de yani çok güzel. Kimse de yok.
Pek gelen giden de olmuyor.
Müthiş. Elektrikli araba almışmış. Hadi gelsin elektrikli arabayla şunu yapsın hadi.
Mümkün mü ya? Dostum bu domates tuzsuz olmuyor.
Ya bir kulp takacaksın ya.
Ne demiş atalarımız? Deniz tuzluysa domates de tuzlu olmalı demiş. Şu teknolojik aletlerle oynamayı bırakır mısın ya?
<laughs> Neden acaba bunu söylüyorsun sevgili Joseph?
Telefonum evde kalmış olabilir.
<laughs>
Sanki ben buraya telefona getirsem telefona mı bakacaktım?
Ben bakıyor muyum abi?
Bakıyorsun saate, gelen mesajlara bakıyorsun.
Ama böyle baktım ben ne olur. Önemli bir şey olabilir.
Biz burada tamamen ilkelliğe dönmeliyiz bence.
Ulan çatal bıçak kullanıyoruz. Ne ilkelliği ya?
Elimizde yiyelim. Ben bu mu lan çatal bıçak dedin kaç? Bu ne lan? Bakayım bir çatala.
Minnoş.
Oğlum bebek çatalı kaşığı bunlar. Hakan artık utanma da kalmamış lan. Gözümün önünde
Ama çatalımla uğraşıyorsun abi. Ne yapayım?
bitirdim peyniri be.
Oğlum.
Ha, ben de kıyıdan köşeden toplayayım biraz bari.
Ellerim çok çatladı ya. Vallahi ellerim çok çatladı ya. Oğlum zeytin çok güzel lan.
Nasıl? Çift taraflı bak. Bak zeytini çatalla alamazsam kaşıkla alıyorum dostum. Yoğunla manla bak. Bak.
Aa güzel oluyor ama evet.
Şurada biraz da karetta maretta görsek la, hiç gelmediler bile.
Hakan sessiz olur musun? Oltam şarkı söylüyor yine. Resmen bir akor oluşturacak sesleri çıkardı biliyor musun?
Arkadaş senin bu sanat sevgin öldürecek beni ya.
Majör bir akor dostum. Olta bildiğin akor basıyor.
Majör baldonunda böyle böyle yapandır.
Majör büyüktür kelime anlamı bir kere.
Major. Evet.
Dur bakayım bir daha söyler mi?
Aynı zamanda İngilizce'de binbaşı demek.
Keşke bir daha söylese Oltam şarkı. Bir tık arkaya mı gitsek şu gölgeye?
Ha orası güzel, oraya. Ben şimdi kurusun diye oraya koydum. Var mı vereceğim başka bir şey?
Şu anda ben giyineceğim. Neyi vereceğim?
Şu benim bel çantasını ver madem. Düşmez değil mi lan pantolonum montum?
Vallahi şu an iyi. Tava neredeydi lan? Tava. Şunda mı?
Sen iyice kafayı yedin ha.
Hakan tava yok.
Ne?
Tava yok tava. Aha tava yok lan. Şunda yapacağız. Nurgaz var yine. Geliyorum ben. Dur sen gelme gelme ben geleceğim. Tamam burası da uygun.
Aslında güzel yanı ne biliyor musun? Dönüyor ya tekne böyle sağa sola.
He.
Sanki time lapse yapıyor gibi. Evet. Olayın keyfini yaşadık. Şimdi zahmetini çekiyoruz. Gerçi bu da zahmet sayılmaz da. Sonunda ödül var yani.
Nerede o balonlar?
Bilmiyorum ki buralarda geziyorlar zaten. Doydular mı ya şöyle?
Ha gördüm bak şurada. İlk gördüğümde böyle ne kadar şaşırmıştım lan bunları Hakan.
Ama şaşırtıcı bir şey tabii canım.
Kıyıya kadar geliyorlar hayvanlar. Hatta birisi neredeyse kıyıya çıktı, hatırlıyor musun? Şimdi alıştık. Oh götür afiyet olsun. Küçük baloncuk.
Bu da bu.
Ya Hakan bir şey söyleyeceğim. Sana göstermiş miydim bu balonların erkekleri?
He.
Dişileri için abi bir yuva yapıyor. Sanat eseri ya, sanat eseri. O zaman bak hayvandan nefret ediyoruz ama çok büyük saygı duydum. Müthiş yetenekli sanatçılar aslında. O büyük tavayı nasıl unuttuk lan evde?
Vallahi tek seferde pişirdik mi?
Tek seferde pişirdik bunları. Şimdi işkence olacak bizim için.
Sen çok unutkan oldun artık ya.
Dostum artık 51 yaşındayım neredeyse. Ah, ayaklarım uyuştu. Erkekler ayakla temizler değil mi balığı?
<laughs> Niye yeni şeyler çıkarıyorsun?
Ne bileyim öyle değil midir? Yanlış mı hatırlıyorum? Karıştırdım mı yoksa lan?
Yani.
<laughs> Bu durumda yani sen şimdi kadın mı olmuş oldun? Benim tezim bak çürüdü.
Saçmaladığını.
Oğlum şu ip.
<laughs> Vay bak. Ya bunu temizlemiştim ben az önce ya.
Dostum bunların hepsi birbirine benziyor. Aynı Çinliler, Japonlar gibi.
Japon balığı o yüzden mi acaba birbirine benzediği için falan olabilir mi?
Ama mesela çupralar da birbirine benziyor. Ona
Ama Japon çuprası.
atıyorum. Mesela akyalar birbirine benzemiyor mu?
Ya insan insana benzemiyor mu? İnsan insan.
İnsan insana her zaman benzemiyor dostum. Bazen benziyor. Dostum barbundaki fosforu görüyor musun?
He?
Bak.
Ha. O su altında parlıyor mu?
Parlıyordur. Resmen fosfora doyacağız bugün. Beynimiz bayram edecek. Hakan aklıma geldi. Nerede bu Ali ya?
<laughs>
Nerede bu Ali? Bana bir açıklama yapar mısın? Ali için kayıp ilanı verelim mi?
He? Ne dersin?
Ne diyeceğiz? Bir adet.
Görenlerin, bilenlerin.
Yani ne diye yani? Nasıl tarif edeceksin adamı?
Abi tarif etmeyi Ali nerede? Sadece bu. Yani Ali herkes tanımıyor mu zaten?
O zaman
Mesela sen Bursa'ya gittiğin zaman Ali'ye uğrayacaktık evde bulamadık dediğin zaman hangi Ali ya diye sormadı kimse değil mi?
tabii canım.
Herkes Ali'yi tanır.
Ya şunu temizlemiştim. Ciddi söylüyorum temizlemiştim ya. Cebinden mi çıkarıyorsun oğlum bunları sen ya?
Arkadaşlar bilmiyorsunuz ne hallerde çekim yapıyoruz burada. Devlet bize yardım etsin.
Lan millet diyordur ki şimdi keyif yapacaksınız, balık yiyeceksiniz. Bir de çileden bahsediyorsunuz diyecek.
Ya bunların bu yaptıklarımızdan insanlara ne Hakan? Biz niye bunları insanlara gösteriyoruz ya? O da bir tuhaf bir olay. Gel bunları silelim. İnsanlar bundan niye keyif alsın ki bizi izlemekten?
Ne izliyoruz yani?
Biz kendimizi mi izliyoruz? Ha biz kendimiz için yapıyoruz da. Hakan temizlememişsin ya. Bütün pullar.
Nasıl temizledin lan? Aha canavar balık geldi Yusuf. Oha şuna bakar mısın ya? Oha çok tehlikeli balık bu ya. Şuna ağzına bak.
Dostum eğer var ya o yarım metre daha büyük olsaydı seni yutardı biliyor musun?
Oha çok tehlikeli balık, şuna baksana ya. Ha bitti lan.
Ah.
Vallahi bitti. Anam.
Bu balıkların artıklarını atıyoruz buraya ama diğer balıklar bunların hepsini yiyordur herhalde değil mi?
Kesinlikle bu tamamen geri dönüşüm.
Geri dönüşüm diyorsun.
Arkadaşlarımı geri dönüştürüyoruz.
Ama yavru baloncuklar doydu galiba. Görünmüyorlar artık.
Aslında balonları beslediğimiz için kızabilirler de bize yani. Sanki misyonumuz balon beslemekmiş gibi oldu yani.
Dostum biz ama istemeden. Ne yapalım şimdi?
Yani balıktan mı yemiyor?
Avuçlayarak şuradaki balonları mı yakalayalım?
Yani balıktan mı yemiyor? Aha kaçtı lan. Ölü balık nasıl kaçar ya?
Sen yine son balığını temizliyorsun. Ben ne yapacağım? Benim bir balığım daha var.
Ne oldu? Tutarken iyiydi ama. Tutalım Hakan, tutalım Hakan diye bağırıyordun. Ulan kancamı nasıl üç kağıt yaptın lan?
Tutalım demedim ben. Tut Hakan da dedim ben. Sen de mutlu ol. Az tutuyorsun ya sen. Tut Hakan, tut Hakan dedim ben.
Tutankamon.
Tut Hakan. Ah, ayaklarım çok kötü oldu.
Bu arada Hakan Torp videon için teşekkür ederim.
Yousufe. Bisiklet kanalımda sana yer verdim. Gördün değil mi?
Şeref ya.
Yousufe, Yousufe. YouTube'da.
Yo su ne demek aga?
YouTube değil, Yousufe bu. Yani YouTube değil, Yusuf. Okunurken öyle oku. Öyle tonlayacaksın tonlarken. Yusuf. Ya şu balıkları unlayacak bir poşet getirsek olacakmış aslında.
Sen şunun altını yakar mısın? Ne bu hava anlamadım ya. Bu artistik ne? Şimdi şunu alacağız, buradan yiyeceğiz dostum. Biraz hazırlıksız geldik bu kez.
Aslında hazırsız değil de. Kampçılık böyle bir şeydir. Sana ben mi öğreteceğim? Bu kampçılıktır.
Ya kampçılığı senden öğrenecek değilim. O konuda hemfikiriz galiba. Sadece ateşim olmadığı için sen yakar mısın dedim.
Ateşini yolla bana.
Bir şey diyeceğim. Şu balıkları versene bana.
Affedersin, mabadını bir kaldırır mısın?
Ya daha ne yapayım ben? Daha ne yapayım bir söyle.
Konuş şimdi, konuş.
Daha ne yapabilirim?
Mabadını kaldıracaksın. Mabad. Aa, bat popo demek İngilizce biliyor musun?
He.
Mabat.
Lan gidiyordu.
Mabat diyor galiba o değil. Ha?
Oğlum bu böyle olmuyor ya.
Duydun mu beni?
Duymadım.
Mabat.
Şimdi balıkları unlayacağım. Poşetimiz olmadığı için şu simiti aldığımız kese içinde.
Şuralarda yok mudur poşet ya?
Bunu, ne bu? Kese değil mi bu? Ne bu? Neydi bu?
Kase. <laughs> Kese kağıdı.
Kağıttan kese, kese kağıdı ha.
Kese kağıdı.
Ya birden bana tuhaf geldi kese demek. Kese kağıdı içinde balıkları unlayacağız ve pişireceğiz. Yavaştan başlayayım o zaman.
Nerede bak?
Dostum, önce küçük balıklardan başlıyorum. Isındı mı bu yağ acaba?
Şimdi de
Isındı mı bu yağ, ne dersin?
bak kızdı biraz. Kızdıralım biraz. Lan ya. Bak geçen gün de aynısını yaptın. Canımı sıkma benim.
Hakan hiç gülemedim ben buna ya. Atıyorum abi ya, vaktimiz.
Hadi bakayım doldura.
Vaktimiz zaten fazla yok.
Dur bir hıçırama lan.
Senin aklına böyle bir şey gelir miydi?
Ne o? Çatalcalık.
Bu maşa da değil de ne bu?
Çatal. Maşacık diyebilir miyiz?
Maşacık ya da tutkal diyeceğim.
Kıstırkaç.
Yok, tutamaç diyeceğim.
Kıstır.
Ne bu?
Kıstırkaç.
Tutacak.
Kıstırkaçmaca.
Kıstırmaşa.
Kıstırmaşa, evet.
Kıstırmaşa bu dostum. Bundan sonra balık yemeklerimizde bunu kullanacağız. Tavadaki balığı çevirirken kıstırmaça. Ne? Kıstırmaşa. Baş farklı tonlayalım ama. Kıstırmaşa.
Kıstırgaçlı götürgeç.
O farklı bir olay dostum. Kıstırmaça. Bak tonlamaları bak kaç. Her hece ayrı tonlaya bak.
Aa, usturmaça değil miydi o? Ustur.
Kıstırmaça, pardon, kıstırmaşa, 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 kıstırmaşa.
Kıstır. Kıstır.
Bak. Hece sayısı kadar vurgu yaptım.
Dost başa, kıstır maşa.
Allah'ım sen koru aklımı Allah. Oğlum bu barbunlar burada da rahat durmuyor lan. Sonradan Nasrettin Hoca durur mu? Yapıştırmış cevabı. Ya tutarsa? <laughs> Ya işte bu da böyle bir şey.
Peki. Yani Nasrettin Hoca buna sadece maşa mı demiş?
Hayır, kıstırdığı için ve maşa olduğu için. <laughs> Oğlum bu böyle bir şey Nasrettin Hoca söylemiş olabilir mi ya?
Yani ye kürküm ye demiş.
Kıstırma şeyi biz uydurduk. O demiş ki ya tutarsa demiş sadece. Tutuyor mu? Tutuyor bence.
O şey değil miydi? O ipe un seriyordu. Ya tutarsa diyor değil mi? O değil miydi?
Hayır, kazan doğuruyordu ya.
He.
Sonra da demiş ki parayı veren düdüğü çalar.
Şey ters girince daldan mı düşüyordu o?
Daldan düşüyor, dalı kesmiş.
Doğru doğru. Nasrettin Hoca var ya bak aynı hikayeye binlerce mesaj sığdırmış.
Çok. Yalnız bu
Saygılar, saygılar Nasrettin Hoca. Saygılar.